Arkadaşlar, çocuklarımız ve gençlerimiz için en büyük çağımızın tehlikesi. Birincisi teknoloji. Anneler, babalar ve büyüklerimiz Türkiye'de Ocak 3, 2025 tarihinden itibaren teknoloji yasaklanmıştır. 13 yaşından küçüklere teknoloji yasak. Akıllı telefonlar, tabletler ve ilaveten bilgisayarlar. Bununla beraber çağdaş ülkelerde 16 yaşından hatta 18 yaşından küçüklere komple yasak arkadaşlar. 13 yaşıyla 18 arasındaki gençlerimize sosyal medya açık olsun ama canlı görüşmeler, yazışmalar ve oyunlar kapalı olsun. Ne olur anneler, babalar, 13 yaşından küçük çocuklarımızdaki akıllı telefonlardaki internet paketi iptal edin. İlaveten tabletlere ve bilgisayarlara mutlaka mutlaka şifre koyunuz. Bu şifreyi de sakın söylemeyin. Çocuklarımız okusunlar, araştırsınlar, konuşsunlar, gezsinler ve yazsınlar arkadaşlar. Ne diyoruz? Bol bol kitap okuyalım, bol bol kitap okusunlar. İkinci tehlikemiz gençler için arkadaşlar. Özellikle bizi yönetenler, TÜRKİYE CUMHURİYETİ, Türkiye ve Türk milleti, ilaveten anne babalar, artı 18 olan sans oyunlarında reklamlar ve kampanyalar yasaklansın. Sans oyunlarında mutlaka reklamlar, kampanyalar yasaklansın. Canlar, dostlar, arkadaşlar. Reklamlar %100 değil, %1000 yasaklanması lazım. İlaveten kampanya yasaklanmıyorsa artı 25'ten itibaren başlasın. Burada amaç gençlerimizi sans oyunlarından, ilaveten onlar için ileride çok kötü alışkanlık olacaklardan kurtarmaktır. Hem benim için hem Kırmızı Elma için çocuklarımız, ilaveten gençlerimiz, yani 10 ve 25 yaş arasındaki tüm çocuklarım çok, gençlerim çok önemlidir. TÜRKİYE CUMHURİYETİ, bizi yönetenler ne olur en kısa zamanda sans oyunlarındaki reklamları ve kampanyaları mutlaka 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 yasaklansın, yasaklansın, yasaklansın. Her şey çocuk